2023'ün başlarından sonuna kadar yapmış olduğumuz yayınlarda hep grevlerden, eylemlerden bahsetmiştik korona döneminden sonra. 2024'te de artık bir türlü düzlüğe çıkamayan ekonomiden bahsediyoruz. Resesyondan bahsettik, ekonomik gerilemeden ve bunun sonucunda da malumunuz Almanya 2025'te bir erken seçime gidecek. Maliye Bakanı görevden alındı. Akabinde onun partisindeki bakanlar görevden istifa etti. Scholz bir anda tek başına kaldı ve hükümetin en küçük ortağı %5'lik bir oy oranı olan partinin ayrılmasıyla birlikte hükümet feshedildi. Cumhurbaşkanı 23 Şubat'ta erken seçim yapılacağının mesajını verdi. Şimdi 2025 yılında sadece Almanya'nın kendi iç siyaseti Almanya değil. Burada bir Çin etkeni var. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri etkeni var. Ekonomik kriz otomotiv sektöründe had safhaya ulaşmış. Çin'le bir dalaşma var. Yani evet asgari anlamda, ordusal anlamda Ukrayna destek, rakip Putin gibi görülüyor ama ekonomide de rakip Çin. Öte yandan Trump'ın gelmesiyle ek vergilerin birliğe gelmesi olasılık şeklinde bakılıyor ve Almanya'ya ciddi bir pres altına alındığı görüyoruz Almanya'nın ve bu da önümüzdeki yıl içerisinde daha büyük sıkıntılara sebebiyet verecek. Ama toparlayacak olursak her zaman söylüyoruz, Almanya'daki kriz 2025'te kuvvetle muhtemel büyüyecek. Almanlar 2025'in daha olumsuz geçeceğini belirtiyor. Hem sokaktaki vatandaşlarla yaptığımız görüşmelerde hem uzmanların belirtmiş olduğu analizlerde bu söyleniyor. Yeni bir seçim Almanya'nın ekonomik anlamda bir düzlüğe çıkması demek değildir deniliyor. Çünkü kuvvetle muhtemeldir ki sağ banttan partiler iktidarı kuracak. Bu da Almanya'yı nasıl bir düzlüğe çıkarır bir soru işareti. Son olarak da Avrupa Birliği de artık geçtiğimiz 15-20 yıl önceki Avrupa Birliği değil. Konjonktürler çok farklı oldu. Ortak akıl kayboldu. Artık liderler tek tek rakipleriyle görüşmeye başladı. İşte Putin örneği, Trump örneği. Ama Avrupa Birliği'nde bir lider söyleyin desek Merkel'den sonra bir liderin olmadığını belirtebiliriz.
Teşekkürler Ramazan Aktaş. Yeni yılını kutluyoruz şimdiden. Dedi ki Avrupa Birliği'nde ortak akıl diye bir şey kalmadı. Alman halkı da 2025'ten karamsar sevgili seyirciler. Çin'in altını özellikle çizdi. Çin'le rekabet son derece